Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da 2 ay önce gelen şans kasasını açacağız. Evet, 2 ay önce geldi ve ben Zula'ya 15 gündür başladım. Yani bırakmıştım bir ara arkadaşlar. Evet, kasalar, şans kasası 2. Rainlox Batuhan'da gördüm arkadaşlar. Dedim inşallah bize de bir sınırsız çıkar. Bakalım çıkacak mı? Şöyle 5 adet daha satın alalım. Harca kazanda bir şey verdi mi bize? Verdi. Şunları da alalım arkadaşlar. Hem bunları da arada açarız. 2 adet kar 98 efsane garantili deste verdi. Çanta diyelim. Destelerimizi açalım ilk önce. Çünkü onlar sonra kalacak. Destansı ve efsane yan yana verdi. Vendetta gümüş. Lan 11 kuantum. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şöyle ikincisini de açtım. Kar 98 Truva mor lazer verdi. Kasalarda da şunu açalım arkadaşlar. Sultan garantili platin deste. Mekatronik garantili platin deste. İnşallah Avga mekatronik çıkar. Açalım arkadaşlar. Evet, hızlıca bir açalım. G36'ya mekatronik kırmızı alev değiştirici çıktı. Evet, 35 tane var. Rainlox 100 tane açtı. 100'den fazla da açtı da 5 tane çıkardı. Biz 35 tane kaç tane çıkaracağız? Haydi bismillah. Avga 3 grafiti süngü geldi. Bir günlük M93 R. Aynı süngü tekrar geldi. Kuantum garantili deste. Elmas deste geldi. 90 günlük garanti kasa 2 geldi. Bir adet mega zincir kasası. Oha! Oha! Koş Ekrem'i çağır. Koş. 12 milyon ZP. Koş. Ekrem'i çağır. Hiçbir şey söyleme kimseye. Arkadaşlar bu nedir? Bu ne arkadaşlar? Bu nedir yav? Bu nedir yav? 12 milyon ZP.
Geliyor.
Bu nedir? Kuzenimi çağırdım Ekrem. 12 milyon ZP çıkardık Ekrem. Aa! <laughs>
Bana hemen bir şey gönderiyorsun. Sınırsız abi.
Sınırsız gönderilmiyor ki bunda.
Nasıl gönder?
Tamamdır, ben açmaya devam edeyim. 12 milyon. 12 milyon çıktı arkadaşlar. İnşallah bir sınırsız da çıkartırsak müthiş olacak.
Canlı yayın mı?
Normal videoda.
Ses kaydı falan yok değil mi?
Var, sesimizi kaydediyor.
Gerizekalı niye söylüyor? <laughs>
<laughs> Bir şey olmaz ya. Hemen açıyoruz. 17 tane kaldı. Ya hadi bir sınırsız ver ya bize.
Evet. Hadi sınırsızları çak bize. 250.000 ZP. Festival kasası. Efsane desen kasası.
Sultan bile.
Haydi arkadaşlar. Haydut kasası, o ne be? Hızlıca açıyorum. Kukri çıktı. 4 tane kaldı ya. Çıkmadı bir türlü. Hemen açıyorum onu da. Gölge. Efsane şu an Truva suyu çıkmadı ama olsun arkadaşlar. Şu yeter bize arkadaşlar bu. Bu bize yeter. Görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.